Evet, Mira Kids'e hoş geldiniz arkadaşlar. Mira, ne yapacaksın bugün bize?
Topu boyayacağız. Dün boyamıştık değil mi?
Tamam. Ama önce ne demeyi unuttuk?
Merhaba arkadaşlar.
Bağırarak söyle.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Mira şimdi boyama yapacak. Boyama yapabilirsin Mira. Topları boyayabilirsin. Ben de sana yardım edeyim mi?
Hayır.
Mesela, evet, ben de bu topu boyayayım. Sen hangisini boyayacaksın? Sen hangi topu boyayacaksın? Onu. Sen hangi renge boyayacaksın topu?
Rengarenk.
Rengarenk yapacaksın. Ha. O zaman ben de bir tane mavi alayım önce, olur mu?
Aa, canım rengarenk istemiş. Canım rengarenk istemişti. Şaka yaptım.
Evet, tamam, o zaman başlayalım hadi. Başlayalım bakalım nasıl bir şey yapacağız. Evet. Ben maviyi aldım. Biraz.
Ben mavi renk boyayacağım.
Sen de mavi renk boyayacaksın.
Hayır, o değil.
Bak biraz maviye boyuyorum ben burayı. Aa, çok güzel oluyor. Ama bak buradaki maviyi de kullanabilirsin, bu maviyi. Onunla mı boyayacaksın?
Ama olmuyor.
Nasıl, neden olmuyor?
Çünkü kuru boya oluyor.
Ama o zaman bununla boya. Bununla boya, bak bununla oluyor.
Hayır, onu istemiyorum.
Dün yapmıştın ya, onun gibi yap o zaman.
He?
Dün yaptığın gibi yap. Bak bunun ben burasını maviye boyayacağım yarısını. Yarısını da pembe renge boyayayım. Bu da pembe renk.
Ama ikisi de pembe renk işte.
Ha, iki tane mi pembe renk var orada?
Bunu da alsana, ikisi de pembe renk.
Evet, ikisi de pembe renk. O zaman bu pembe rengi alayım. Mira bunu yap dedi. Mira, biz neredeyiz? Biz şimdi nerede?
Tatil kamptayız.
Tatil kampta mıyız?
Ben biliyorum.
Evet, ne yapıyoruz bu tatil kampında peki?
Her şeyi yapıyoruz.
Mesela ne yapıyoruz? Bir tane bir şey söyler misin?
Boyama.
Boyama yapıyoruz. Peki bu kampta yüzmeye gidiyor musun sen?
Evet.
Yüzebiliyor musun sen?
Evet.
Nerede yüzüyorsun? Denizde mi, havuzda mı?
Denizde. Çünkü burası kamp.
Deniz. Çünkü burası kamp.
Çünkü
Peki bu kamp neyin içinde? Şu an biz nerenin içerisindeyiz?
Ormanın içerisinde miyiz? He? Ağaçlar var ya bak, orman içerisindeyiz değil mi?
Evet.
Peki biz nerede uyuyoruz? Neyin içinde uyuyoruz biz?
Çadırın içinde.
Çadırın içinde uyuyoruz. Sen peki çadırda uyumayı seviyor musun?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, Mira çadırda uyumayı çok seviyor. Kampı da çok seviyor. Doğayı da seviyor musun? Bak ben burayı maviye, burayı da pembeye boyadım. Nasıl oldu? Güzel oldu mu? Beğendin mi Mira?
Ama şunu yapmamışsın.
Onu yaptım bak. Aynı renk. Gördün mü?
Hı.
Beğendin mi Mira?
Ama ben rengarenk boyamayacağım.
Tamam.
Ama topu sulu boya yapmışsın.
Sulu boya mı yapmak istiyorsun? Tamam. Ben de bu parmak boyasıyla boyayayım.
Neden?
Ben de bunlarla boyamak istiyorum. Şimdi bir tane sarı ve mor yapmak istiyorum bir de. Bir de sarı ve moru kullanabilir miyim?
Ha?
Bir de sarı ve moru da kullanabilir miyim?
Evet. Bak.
Peki sen bu renklerin isimlerini biliyor musun? O hangi renk mesela?
Evet. İstersen pembe olabilir.
Bu hangi renk?
İstersen pembe olabilir.
O turuncu mu?
İstersen pembe olabilir.
Pembe mi boyayayım? Peki o elindeki hangi renk? Eli...
Olabilir.
Hayır hayır o değil. Bu hangi renk?
İstersen pembe olabilir.
O pembe mi turuncu mu?
İstersen pembe olabilir.
Ha, istersen pembe olabilir, tamam.
Al. Bu da istersen pembe.
Evet, bu turuncu renk.
Hı hı.
Hangi renkmiş?
Turuncu.
Peki sen neyle boyuyorsun?
Ama bunun içinde turuncu yok.
Evet, turuncu var ama.
Aa, bu turuncu.
Evet, o turuncu.
<laughs> Hı.
Bu sesler neyin sesi Mira? Sesleri duyuyor musun?
Hayır.
Bak ağaçlarda geliyor ya, böyle sesler geliyor. Cır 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 cır. Neyin sesi o?
Cırcır böceği.
Cırcır böceği mi?
Hı hı.
Peki sen dün cırcır böceğinin neyini gördün? Neyi gördün? Cırcır böceğin bir şeyini gördün ya.
Görmedim.
Yok, böyle kıyafetini değiştirmiş ya cırcır böceği, onu gördün ya.
Evet. O cırcır böceği.
Ki bu
Kurudu değil mi?
evet, kurumuş kıyafeti. Kıyafetini değiştirmiş cırcır böceği. Kıyafetini kirletmiş, yeni kıyafet giymiş. Senin gibi, değil mi? Sen de çok kıyafetini kirletiyorsun. Ama kirletebilirsin, yıkarız öyle değil mi?
Hı, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, evet.
Hı.
Evet bak ben ikinci topu boyuyorum. Sen daha bitiremedin.
Baba hepsini boyarım. Baba hepsini boyarım.
Bak ben burayı mor, burayı da sarı yaptım.
Ama bunu yapmamışsın.
Bak bunu da böyle yaptım. Şöyle göstereyim. Bak buraya bak kameraya.
Hı.
Sen de göster gel. Evet buna göstereceksin. Buraya göster. Orada otur da göster dedim. Orada otur da göster. Böyle gösterelim.
Hayır.
Tamam otur o zaman. Dur. Mira size boyadığı topu gösterecek. Oraya tutarsan görünmez bak. Buraya tutarsan görünür. Evet.
Ha.
Buraya göstereceksin. Buraya. Heh. Bak.
Oradan oraya mı diyor?
Gözü burası bunun. Evet görüyor şu an. Bu da Mira'nın boyadığı topun mavi rengi. Evet yerine geç hemen Mira. Şimdi yerine geç. Diğer tarafı da boya.
Baba sen tutar mısın?
Ben tutayım.
Boyayacağım.
Bu tarafı mı boyayacaksın? Hemen boya.
Ama hep elimiz boyanınca bozuluyor.
Bir şey olmaz. Yıkarız. Yok yok bozulmuyor şu an, tuttum ben burayı. Kurumuş kuru yerleri tuttum.
Tamam.
Hangi renge boyuyorsun?
Mavi.
Mira maviye boyuyor.
Şimdi bunu boyarım.
Evet.
Su vermem lazım. Bebek neden orada duruyor?
Onu yıkamaya götüreceğim o yüzden.
Hı.
Bu hangi renk? Kahverengi.
Hı. Kahverengi boyuyorum şimdi. Güzel oluyor mu baba?
Evet. Çok güzel oluyor.
Baba hepsini boyarım.
Hı hı, hepsini boya.
Bak bu da puru hepsini boyarım.
Tamam.
Bak rengini değiştirdim.
Biz bu boyama işi biterse nereye gideceğiz?
Hı?
Denize mi gideceğiz? Yüzmeye.
Evet.
Evet.
Şimdi hangisini boyayalım?
Yeşil.
Hı?
Yeşile boya.
Bu mu?
Evet.
Hı. Bir sorayım da.
Boya.
Şimdi
Evet. Mira böyle yeşil, kahverengi, mavi boyadı. Evet, biz boyamaya devam edeceğiz.
Hayır, koyma. Bak altı vardır değil mi?
Evet.
Bozulacak yoksa. Şimdi hangi renki boya?
Kırmızı.
Hangisi?
Bu mu? Ha, bu kırmızı.
Hayır, o pembe.
Pembe mi? O zaman bu kırmızı.
Hı hı. Özür dilerim, pardon.
Renkler biraz birbirine karışmış değil mi?
Hı hı. Bak karıştı.
Evet, boya.
Aa, bu pembe renkmiş biliyorum.
Hı hı. Evet.
Çünkü de karışmış bak.
Mira burayı da pembeye boyadı. Biz bu üç topu da boyadık. Öyle değil mi Mira? Rengarenk boyadık. Buraya bak, kameraya bak.
Hı.
Evet.
Baba babaya. Hı.
Şimdi biz boyamaya devam edeceğiz. Sen görüşürüz de.
Görüşürüz.